Bilmiyorum. Ha? Lan Tarık benim üstüme niye atıyordu?
Aha. Hani lan nerede TP? Nerede o Berkay denen kancık?
Of, çok iyi ya. Her yere girmeyi deniyor evde.
Oğlum başka ne yapacağım bilemiyorum. Aha.
Gördü mü lan?
İbnenin fırlat. Bak. Oğlum buradan içeri girilmiyor değil mi? Neredesin amcık?
<laughs> Kafasına atıyorum oğlum. Gördü galiba.
Abi oha.
O ne lan? O Allahsızlar bir de nasıl bombalıyorlar.
Ananı sikeyim.
Amına lan. <laughs> Sen nasıl çıktın oraya?
Gel.
Allah.
Kaan içimden geçtin az önce benim.
Ne?
İçimden geçtin az önce. Bana değdirip geçtin yanımdan.
Nasıl oğlum?
Camdan çıktı. Bana şuradan sürttürdü, şuradan gitti amına koyayım.
O siktir.
Şuradan geçtin az önce.